AKP 21 yıllık iktidarında asırlık cumhuriyetin birikimi ne varsa elden çıkardı. Yerli ve milli izleyenler yerli ve milli ne kadar kamu kuruluşu, şirket, fabrika, otel, enerji tesisi varsa sattı. Cennet koylarımız, yeşil alanlarımız, tarım arazilerimiz yabancılara peşkeş çekildi. Yıl 2023 oldu, sıra İzmir Alsancak Limanı'na geldi. Ulaştırma Bakanı'nın yaptığı açıklamadan anladığımız kadarıyla Alsancak Limanı'nın satışı için Körfez ülkeleriyle görüşme başlamış. Tabii ki yapılan her şey gibi şeffaflıktan uzak bir süreç yürütüyorlar. En baştan söyleyeyim. Mustafa Kemal Atatürk'ün millileştirdiği limanımızın Arap ülkelerine satılmasına göz yummayacağız. Limanımızla birlikte bu ülkenin her karış toprağını, değerini sizlere karşı koruyacağız. Halkın onayı olmadan halka karşı ülkemizin göz bebeklerini böyle bir kaptı kaçtı anlayışıyla peşkeş çekemezsiniz. Alsancak Limanı satışı sadece İzmirlilerin değil, tüm ülkenin derdidir. Bu dert AKP'nin ekonomi politikalarına karşı ülkemizi koruma derdidir. Bu satışa yeltenmek bile vatana, tarihe, İzmir'e ihanettir. Sizleri ve tüm İzmirlileri bu satışa dur demeye ve dayanışmaya davet ediyorum.